Hazreti Ali'nin mezarının kayıp olduğunun hikmetini sorarlar. İşte bunu çeşitli yönlere çevirirler. Güya Hazreti Ali vefat edince bir deve gelmiş. Devenin de bir adam çekiyormuş. Sırtında da bir tabut varmış. Hazreti Hasan da çok merak ediyormuş Hazreti Ali'nin vefat ettiğini. O zaman bakıyor ki bir deveci geliyor, tabutu üstüne alıyor, götürüyor. Bunu nereye götürüyorum diyor, önüne çıkıyor ki deveyi çeken Hazreti Ali. Sonra deveye bakıyor ki, dikkatle bakıyor ki deve de Hazreti Ali. Sonra tabutun içindekine bakıyor ki o da Hazreti Ali. Götürüyor. Ondan sonra da kabrinin nerede olduğu belli değil diyorlar. Bu gibi sözler yanlıştır. Hazreti Ali'nin esas kabrinin yerini belli etmemektir. Esas aslı şudur. Hazreti Ali radıyallahu teala hazretleri vefat ederken vasiyet etti. Dedi ki ben bu müşriklerden çok kafir öldürdüm. Çok adam öldürdüm. Bunların içinde Müslüman olup da bize ken tutanlar var. Bize karşı duranlar var. Bizden harbedenler var. Nehrevan cengi gibi ne gibi şeylerde. İşte bunlarda bize karşı ken tutanlar var. Ben ölürsem, kabrim de belli olursa kabrime hakaret etmek isterler. Siz benim kabrimi bellisiz edin. Kimseye de söylemeyin dedi. Hazreti Ali radıyallahu teala hazretlerinin şehit düştüğü Küfe mescidinin içinde bir artık doğu mu batı mı iyice bilemiyorum. Bir duvarın altını oydular. O duvarın altına kendini içinden, caminin içinden oraya defnettiler. Duvarın altındadır. Hazreti Ali'yi ziyaret etmek isteyen o Küfe mescidini ziyaret eder. Hazreti Ali radıyallahu teala hazretleri benim kabrime hakaret ederler. Onun için benim kabrimi bellisiz yapın dedi. Bilenler o Küfe mescidinin içine giderler. Şimdiki o Küfe'nin yakınında Necef var. Necef'te caminin içine götürdüler, defnettiler. Bazıları da melaikeler götürdü derler. Bazıları işte büyük ırmaklar, nehirler denize karıştığı zaman bu deniz, ırmak nerede kalıyor? Irmak kalmıyor, ırmak görünmüyor, hepsi deniz oluyor. Yani hakka kavuştu, böyle bilmem ne etti. Çeşitli şeyler söylerler. Bunun esas aslı biraz evvel anlattığımız gibi Hazreti Ali'nin vasiyeti üzerine ve ben bu kafirlerden çok öldürdüm. Bunlar benim intikamımı, benden intikamını almak için benim kabrime hakaret yaparlar, benim kabrimi bellisiz edin dediler, dedi. Onun üzerine gece yarısı kendisini, gece yarısından sonra herkes yattıktan sonra kendisini Küfe Mescidinin içinde kazdıkları yere Defnettiler. Üstünde bellisiz ettiler. Kafirler hakaret yapmasın diye böyle yaparlardı. Hazreti Ali'den intikam alamayınca Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den intikamlarını aldılar. Hazreti Hasan'ın ailesini öğretip onu zehirlettiler. Hazreti İmam Hüseyin'i de Kerbela'da şehit ettiler. Yani şehit ettiren, öldürtüren, zehirlettiren Hazreti Muaviye'nin oğlu Yezid, yani Ebu Süfyan'ın oğlu Muaviye, Muaviye'nin oğlu Yezid. Yezid'in babası Muaviye, Hazreti Muaviye radıyallahu anh. Muaviye'nin babası Ebu Süfyan, Ebu Süfyan'ın emmi, dayı, akraba arkadaşlarından, yakın akrabalarından Hazreti Ali Bedir Cengi'nde çok adam öldürmüştü. O Bedir Cengi'nde dedelerinin intikamını almış oluyor. Allah o Peygamberimizin dört çariyarın, Hazreti Ali'nin, Hazreti Hasan'ın, Hazreti Hüseyin'in ve bütün eshabların cennete alada komşuluklarını yapmak nasip etsin. Bu dünyada himmet maneviyatlarından, ahirette de komşuluk şefaatlerinden ayırmasın. İstanbul'da Eyüp Sultan Hazretlerinin de kabrini Eyüp Sultan Hazretlerinin vasiyeti üzerine onun kabrini de bellisiz ettiler. Çünkü gavurlar hakaret yapmasın diye bellisiz ettiler. Onun kabrini defnettikten sonra binlerce at kabrinin üstünde at koşusu yaptılar sağa sola. Ortalıkta çamurluktu. Kabrin nerede olduğu bellisiz oldu. Her yeri atlar tırnağıyla deşti. Bunda da böyle oldu.